Ananı sikeyim. Hepinize. <laughs> Bugün bağırırsam video biter oynuyoruz. Evet. İlk oyunumuz Poppy Playtime. Sonra oyunlar devamında çok fena, feci şeyler olacak oyunun devamında. Mesela şu şekil göstereyim. Örnek biri. Örnek bir oyun. Bir dur ya, bir dur. Heh. Şöyle bir şey. Ananı sikeyim, görmesi bile çok korkunç. Oyun böyle mesela. Örnek bu. Ben Poppy Playtime'ı aldım. Ondan sonraki hafta paralı oldu. Neyse. Hadi başlayalım. Aa.
Tamam bebeğim, her zaman yanındayım.
Thank you. Arkadaşlar hikayenin birazcık lore'unu da çözelim. Aha, bu adam kim lan? Bağırırsak oyun biter.
Canım, bir şey sorabilir miyim?
<laughs> Evet.
Bağırınca video mu bitiyor, oyun mu bitiyor sadece?
Arkadaşlar karar değiştirdik. Video değil oyun bitiyor. Çünkü ben çok bağıracağım bu videoda. Ananı. Heh. Evet arkadaşlar başlayalım. Şimdi Roblox oyununa benzedi. Neyse arkadaşlar. Sizi ilgilendirmiyor. Neyse burada yapabileceğimiz bir şey yok. Kod mu toplayacağız? Orada kod gördüm ben. O mu lan kod yoksa? Tren mi kod? Yeşil, kırmızı, yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Arkadaşlar biz çok zekiyiz. Boş felsefe yapıyor ya. Nasıl alacağız? Aldık. Burada Poppy var arkadaşlar. Poppy Playtime var. Çak bir beşlik. Çak bir beşlik. Grafikleri arttıralım arkadaşlar. Grafikler çok kötü oldu böyle de. Heh, böyle daha iyi. Çak bir beşlik. Yalnız ikinci ele ihtiyacımız var arkadaşlar. Neyse. Buradan oluyor sanırım. Arkadaşlar! Poppy'nin eline anahtar geldi. Alalım. Açsana kapıyı. Ha.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ha tamam, bir şey yok arkadaşlar. Aç kapıyı. Grab the power divert. Yandı. Yaktım. Aha. Aha arkadaşlar, ışıklar geri geldi. O zaman bizim burada işimiz bitmiştir değil mi? Ha, E'ye basarak açıyormuşuz. <gasps> Poppy Playtime kaybolmuş arkadaşlar. Poppy Playtime nereye kayboldun? O ne? <gasps> Arkadaşlar Poppy burada. Ben oradan girmem. Merdivenler cehenneme mi gidiyor? Gidelim bakalım. Aa! Evet arkadaşlar, diğer oyuna geçelim.
Ben saymıyorum bence. Bence bağırmadın yani.
Çok hiç.
Oyna lan oyunu.
Hayır hayır.
<laughs> Oyna lan.
Olmaz. Olmaz olmaz olmaz. Hayır.
<laughs> Allah'ım ya.
Evet arkadaşlar, FNAF oynayacağız. <laughs> Başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar FNAF 1 oynuyoruz. Oyun çok hızlı başladı. Nereden açıyoruz telefonu ya? Oğlum. Foxy bir şeyler diyor arkadaşlar. Dam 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 bir şey bir şeyler diyor. Neyse biraz rahatlayalım ya. Oğlum Foxy nasıl konuşabiliyor ya? Oğlum nasıl oluyor lan? Ananı sikeyim. Oğlum bu ne? Oğlum bu ne, ne oluyor? Bunları bağırmasaydım bence arkadaşlar. Ben diğer oyuna geçmek istiyorum.
Ya oğlum bak şöyle yapıp yapıp durma. 15 dakika olacak video. Giriş bağırma direkt anasını. Gelişme yok.
Oh. Bu ne? Ha. Değişik sesler geliyor ama. <laughs> Gece 1'de olmuyor da arkadaşlar sanki. Gece 1'de Golden Freddy görsem ne epik bir şey olur. Ses ne lan? Oğlum Yusuf şarkı çalıyor. Oğlum bu sesler ne? Arkadaşlar Bonnie ortalıkta yok. Yo arkadaşlar Bonnie yok. Arkadaşlar Bonnie yok.
Evet arkadaşlar, diğer oyuna geçelim.
Allah'ım ya. E oğlum bağırmadın.
Bağırdım say. Tamam o zaman FNAF 2'ye geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar.
<laughs>
Annem geldi. Ne oluyor lan? Annem geldi, oyunu durduracaktım. ESC'ye bastım, direkt oyun kapandı. Unutmuşum onu. Ya bizim lore'a ihtiyacımız yok. Ben korkmak istiyorum ya. Ne oluyor? Arkadaşlar çıkan nerede? Nereye gitti bu adam? Ha buradaymış, tamam arkadaşlar. <gasps> Arkadaşlar Bonnie bir yere gitti. Bonnie nerede? Ha burada, tamam arkadaşlar ya. Bonnie yalnız çok seksi ha bu şeyde. FNAF 2'de. Vallahi diyorum ha. Smash yani. Ne oluyor lan? Selam kanka, ne haber? Ne oluyor? Yusuf bir şeyler oluyor. Ne oluyor?
Oğlum ne oluyor?
Bilmiyorum. Uyarı sesi geliyor. Ananı oğlum hepsi kaybolmuş Yusuf. Yanlışlıkla ESC'ye bastım. Evet arkadaşlar, dördüncü korku oyunumuz.
Oğlum bağırmıyorsun da anasını satayım. Sen ne yapıyorsun ya?
<laughs> Arkadaşlar şu an çok odaklandım, konuşamıyorum. Bir ses var da nefes alma sesimi anlayamadım. Ananı. Ananı sikeyim. <laughs> Arkadaşlar saat sabah 4'e oynadığımız oyun bu. Gece 3'te başladık arkadaşlar. Bir saattir kayıt yapıyorum.
Ben namaza gideceğim gayrı birazdan.
<laughs> Tamam Yusuf. Oğlum hiçbir şey olmuyor. Gece 2'ye kalmayız bu arada arkadaşlar. Oyunda. <gasps> O ne oğlum?
Hadi bitsin artık gece. Sen mi çıkarıyorsun lan sesi?
Yo.
Şaka yapıyorsun. Komikmiş.
Oğlum ne ses kayra.
Bir daha olmasın. Ananı sikeyim.
Allah'ım yarabbim ya.
<laughs> Çok korktum. Arkadaşlar şimdi baba oyunlara geçelim. Baba oyunlar. Yusuf ben bu oyunları oynayamam bu arada. Evet arkadaşlar oyunumuzda da FNAF 1 Remake. Evet girelim oyuna. Burada ilk işe başlayalım. 10 yıl geçti. Bu hikaye sana iyi anılar hatırlatıyor değil mi? Sen sıkıldın. Sadece yeni bir perspektif istiyorsun. Ve bunu sana verebilirim. Sen yaşlandın. Wonderful, amazing, disgusting, nostalgic. Sana söyleyeyim. O şeyler işte aman koyayım. 10 yıl sonra buraya çok özlemişiz. Geri gelmişiz. Benim az önce oynadığım oyun FNAF 1 arkadaşlar. O güzel zamanları falan özlüyorum diyor. Buraya geri geldin diyor. Herkes genç, yeniden genç olmak ister değil mi? Ben şimdiden seni duyabiliyorum. <sighs> Şimdiden bağırıp oyunu geçsek mi arkadaşlar ya? Ne oluyor lan? Oyun ekranı küçülttü. Büyük ekran da yapamıyor. Ekran da gitmiyor. Freak Show mu? Tövbe estağfurullah arkadaşlar ya. Yazıyor ne yazıyor? Arkadaki ne? Ne oluyor? Ha başladı oyun. Gece 1 saat 12. Oğlum mouse hareketlerinde bu da hareket ediyor. Bunu hatırladığın gibi değil mi? Eski günler gibi. Senin buraya yeniden geldiğine çok şükrediyorum. Falan fan fir fin fon işte. Ya aynı şeyler işte. Kendini yakalatma, kameralara bak, kapıları kapat. Koridorlara tıklayarak ışıkları aç. Biliyorsun zaten.
Ne oldu, neye gülüyorsun? <gasps> Arkadaşlar Bonnie kayboldu.
Amına koyayım.
Ha arkadaşlar Chica buradaymış ya. Şarkı niye durdu? Arkadaşlar Bonnie yok, Bonnie kayıp mı? Bonnie kayıp arkadaşlar. Tamam burada Bonnie bir şey yok. Aha Bonnie şimdi nerede? Ha burada. Örtelim kapıyı. Hiç korkmadım arkadaşlar. Bağırmadım da. Erkek power. Aa geri geldi tamam Bonnie. Yalnız şarkılar çok iyi. Arkadaşlar bu oyunların hepsini niye ikinci geceye geçmiyorum diye sorarsanız bunların hepsi bir video olduğu için mesela şimdi bundan sonraki oynayacağım oyunların hepsi bir video olacak ileride. O yüzden şimdi bunların hepsini sonuna kadar oynarsam benim video fikrim kalmaz. O yüzden yani.
Doğru. Hak veriyorum.
Sağ ol Yusuf'cum.
Ben moderatörüyüm bu arada.
Korktum. Evet, moderatörümüz Yusuf Bey. Yani arkadaşlar korktuğumdan değil, video fikri kalmadığından oyunu oynuyorum. Lütfen gitme bir yere.
Beni korkutuyorsun. Beni korkutuyorsun. Beni korkutuyorsun. Beni çok korkutuyorsun. Beni çok korkutuyorsun. Beni çok korkutuyorsun. Beni çok korkutuyorsun.
Ve gece bitti. Diğer oyuna geçelim arkadaşlar. Sabah 6 işte. Ne oluyor lan? Arkadaşlar saat geriye alıyor. Ben bu oyunu oynamak istemiyorum. Diğer oyunumuza geçelim. Açıldı oyun. Epileptiksen oynama oyununu diyor. Aa oynayalım hemen. Continue. New game. Ha. Tamam, normal bir FNAF 1 oyunu. Help yazıyor ama yukarıda. Neyse. Bununla basamıyoruz herhalde. Aha. Bu ne oğlum? Ne oluyor ya? Bu nasıl bir çizim? MSG Box, Angle of Crash. Chica'yı oyunda bulamamış. Bir daha açalım. Allah Allah. Chica'yı oyunda bulamadım ne ya? Bu ne lan? Oyun değişti arkadaşlar. Five Nights oldu. Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe Yusuf, ben çok korkuyorum.
Allah'ım.
Arkadaşlar şimdi hiçbiri yok. Ne oluyor lan? Missing Files. Scott Cawthon'la görüşün. Oğlum Scott şey değil miydi ya? Mor eleman. Neyse oyuna girelim. Bir daha şimdi Bonnie'yi mi bulduk? Ne oldu? Neyse. Aa, Five. Oyun adı bayağı değişti. Ha. Ananı sikeyim.
Allah'ım ya.
Bir oyuna geçelim arkadaşlar.
Allah'ım ya.
Yusuf sen benim nasıl oyunlar oynadın biliyor musun?
Ya oğlum. Oğlum manyak gibi söylüyorsun ki.
Oğlum çok feci oyunlar. Çok korkunç. Arkadaşlar. Arkadaşlar virüsmüş bu oyun. Arkadaşlar virüs test etti ama biz gene de oynayalım bence. Evet arkadaşlar.
Amına koyayım.
Başlattım oyunu. Aha, oyun başladı. New game ya da pes et. New game. Ne oluyor lan? Help wanted. Ne oluyor lan? Bu ne oğlum?
Oh my God, no way, yeah.
Şu açamıyorsak bir sorun vardır. Ne oluyor oğlum? Bunların niye tipi böyle lan? Yusuf konuş biraz. Lan sohbet et benimle.
Tamam. Güven Demir hakkında ne düşünüyorsun?
Allah rahmet eylesin.
Leyla'cığım.
Arkadaşlar bu arada 300 abone olun. Bunların bana jumpscare atmasını istiyorum bak artık.
Amık.
Ha ben de senin amık. Ha bitti pilimiz. Ananı satayım. Ben bu gece nasıl uyuyacağım arkadaşlar? Ananı sikeyim. Ne oluyor lan? Time is up. Freddy does not like the CBC. Three screen you will not fail. You Freddy is Ne oluyor oğlum? Oğlum kapat.
Bu çok feci, ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Oyun kafan. Oyun geri açıldı.
Your files are mine.
Unable to access kamera mı? Tamam abi. İyiyim, sen? Görüyorum valla. Arkamda bir şey yok. You are main hallway. Ananı sikeyim. Ne oluyor? Ne? Time is up. Allah Allah, ne yapacağım ben ya? Ananı jump scare yedik arkadaşlar. Bir daha mı açacağım şimdi? Böyle bir şey yaşadıktan sonra ciddi misin? Evet. Bunu alıyoruz. Buradan 1 2 3 4 kodumuz. Buradan gidiyoruz. Dur, jumpscare. 3 2 4 2 3 1. Ben bunu nasıl yapayım ya? Yok oğlum, bu çok zor. Dur bir daha. Al. 3 2 1 4. 3 2 1 4. Drop al. Git. Çıktım. Başardım be. Yani geldim, benim yerime birine yerleşti ama bir şeyler anlatıyor işte. Aynen. Nasıl gelirsin falan diyor. Benim coinlerimi mi göreceksin? Ne diyor oğlum? Ananı sikeyim, ne oluyor? Hazır mısın? Öldüm. Senin klasörlerin benim mi? Ne diyor amına koyayım bu? Hazır mısın? Aa, mouse'umu dışarı çıkartmayacağım. Bu ne? Bitcoin'i ellemeyeceğim. Tamam. Bir de o beyaz noktadayken bir şeyler yükleniyordu. Onu fark ettim. O zaman orada durup Bitcoin'leri ellemeyeceğim, değil mi? Bir daha mı yapacağım? Let's have some fun. Boş yapma lan. Ben burada hiç eğlenmiyorum çünkü. I'm gonna start moving. O, amına koyayım. Yukarıdaki yazıları ben okumayacağım artık. Siz okursunuz. Ama hadi hareket et artık. Değmedim bu arada. Amına koyayım. Oğlum yalnız bu çok hızlı hareket ediyor. Ben ne yapacağım buna karşı? Oğlum. Kulağım patlıyor da. Ha. Aa!
Bayağı zor yerlerde alanın dışına çıkabilirim. Oğlum çok zor ama. Yok oğlum, imkansız gibi bir şey bu. Nasıl ya? Hiçbir şey değmedim. Siktir. Hiçbir şey vallahi değmedim bu sefer.
No, I can't end like this.
Aha. Bitti.
I will admit, you put up a great fight, but you cannot adhere to the great Bitcoin.
Ne oluyor oğlum?
My God, why?
And now you shall face my wrath of pain.
Bu ne oğlum? Ben ne oynuyorum ya?
You shall die!
Ne oluyor?
What was that?
Umarım o admin değildir.
Must have been an ad. Alright, let me lock in and get this over with.
No.
Jojo referans mı?
You
Did you really think I'd let him die like that?
Ne?
shall pay for this!
Jojo referans mı?
So what makes you think I'd let you be in control now?
İnşallah bu admin değildir.
Die!
Eat shit, asshole!
Ne oluyor oğlum? Oğlum Jojo referans var oğlum oyunda. Aa! Admin Bitcoin'i dövüyor.
Get
<laughs> Skill. Vay be. Bitcoin'i dövdüler. Uyan. Vay be. Arkada açık mı? Bak onu çok korkuyorum. Ben o uyarıdan sonra hiçbir şeye güvenmiyorum. Ben bir Norton testi yapmak istiyorum. Virüs testi. Görüşürüz. Ya 300 abone olmuşuz. Bu da 300 abone özel videoydu. Hadi bay bay.